I'm here.
Evet, günaydın herkese. Ben burada olmaktan çok mutluyum.
For the invitation to
Beni çağırdığınız için çok teşekkürler.
I'm Ivo Cre. I'm director of Polis, Polis.
Ben Ivo Klee, e, POLIS Network'te yöneticiyim.
So I work on advocacy.
Özellikle politika ve projeler yöneticisiyim.
That our network of hundred twenty cities and regions, including Turkish
Ve yüz yirmi farklı şehir ve bölge üzerinde çalışıyorum ve bunlara bazı Türk şehirleri de dahil.
uh, towards uh, institutions, um, and I also oversee European and uh, other uh, innovation
Ve aynı zamanda Avrupa'daki ve farklı e, bölgelerdeki araştırma projelerine destek oluyorum.
In the framework of one of these projects that
Bu projelerden birinin çerçevesinde Ruprecht Consult'la beraber e, bu dirençlilik konusunun e, konsepti üzerine çalıştık.
so we have worked on visualization of uh, resilience in and uh, present a bit of a theoretical framework today,
Ve öncelikle size teorik çerçevesini vermek istiyorum bu konunun. Yani evet, bayağı
content, serious content, so I hope uh, you uh,
zor ve ciddi bir içerik. O yüzden umarım dikkatinizi toplayabilirsiniz burada.
with, with more
Benden sonra Morgan um, daha, daha uygulanabilir konulardan ve önerilerden bahsedecek.
practical uh, on mobility measures of, of uh, uh, implement and plan
Özellikle e, hareketlilik önlemleri konusunda ve bu önlemleri e, dirençlilik amacıyla nasıl planlayacağınız ve uygulayabileceğiniz konusunda konuşacak.
in and that I will present uh, comes uh, was the result of an, uh, a very uh, tumultuous period uh, at
Ardından evet, çok zor bir dönemin sonucu aslında bunlar küresel seviyede, özellikle Covid krizinden bahsediyorum şu an.
crisis, um, a lot of um, actors in, in urban think
Ve bu krizde kentsel hareketlilik alanındaki çoğu aktörün,
how crisis can uh, be
çoğu oyuncunun bu krizlerden nasıl bir ders çıkarabileceğimiz konusuna odaklanmasına sebep oldu.
uh, um, a crisis.
Yani bu tarz krizlere, bu tarz küresel krizlere nasıl karşılık verebileceğimize odaklanmak durumunda kaldık ve özellikle bunu e,
Can we do that? Uh, because um,
verimli bir şekilde yapmak istiyorduk.
challenges uh,
Yani çünkü evet, birden fazla zorlukla karşı karşıyayız geleceğe baktığımızda, iklim değişimi mesela bunlardan biri.
in a cost-effective for uh, prepare for crisis, and
O yüzden bunları e, daha verimli bir şekilde e, nasıl karşılık verebiliriz? Daha verimli bir şekilde nasıl geleceğe hazırlanabiliriz?
we'll start presenting because I'm uh, the time is running.
Sunumu başlatacağım şimdi çünkü çok zamanım yok.
But first, so first we have to define uh, resilience.
İlk olarak e, dirençliliğin ne olduğuna ne olduğu hakkında konuşmamız gerekiyor.
Different um, uh, we we definition
E, farklı sözlüklere baktığımızda biz bu anlama karar verdik.
that resilience capacity of a system
Dirençlilik bir sistemin bir şoktan kurtulmak, sonuçlarını adapt, absorbe etmek ve işlevsellik düzeylerini korumak için direnme, kendini uyarlama ve dönüştürme kapasitesini tanımlar.
transform itself, to recover, absorb consequences of it, levels of economic functions relating to mobility uh, keep being active.
Aynı zamanda
Um, resilience also emphasizes
Aynı zamanda izleme çabaları, krizlere yanıt verme yeteneği ve krizlerden öğrenme kapasitesiyle birlikte insanların savunmasızlığını tahmin etmenin ve bu savunmasızlığa karşılık vermenin önemini vurgular.
so the power that has. Um, and it also includes an, an aspect of monitoring the world
Aynı zamanda dediğim, dediğimiz gibi um,
mobility system in order to respond
kendi hareketlilik sisteminizi anlamanız ve bu sayede
and also keep learning from what's happening
yaşanan şeylerden ders çıkarmanız ve kendi sistemlerinizi, kendi kriz anındaki kapasitenizi anlamanıza yardımcı olur.
of crisis, so that you don't information that you gain.
Ve bu sayede aldı, öğrendiğiniz bilgileri ve kaynaklarınızı bir kriz süresinde, kriz anında unutmamanıza yardımcı olur.
Um, I will continue. The definition on the
Bana kalırsa bu e, slayttaki en önemli bilgi buydu.
um, by building resilience, we reduce vulnerability and
Yani dirençlilik ile kırılganlığımızı ve afetlere maruz kalma oranımızı azaltabiliriz.
we also enable uh, resistance
Aynı zamanda temel şehrimizin temel işlevlerini, ağımızın temel işlevlerini
um, while maintaining efficiency.
sürdürürken e, tanım tanımlama, direnç, emilim, adaptasyon ve şoklardan kurtulmayı destek olabiliyoruz.
I think that's very important. We are crisis to maintain
Yani bir kriz süre, kriz anında aktivitemizi, etkinliğimizi en üst düzeye çıkarabiliyoruz.
of uh, um, and by doing that, involve all
Ve bu sayede e, tüm paydaşlarımızı da bu e, yaptığımız planlamaya dahil edebiliyoruz.
the stakeholders indeed, and also have the ability to solve the crisis with you.
Çünkü paydaşlarımızın da bu kriz anlarında bize destek olma için yeterli kapasiteleri oluyor genellikle.
Um, very, uh, concrete uh, case of creation, for instance, it's a very topical, uh, a very uh, interesting um, uh, uh, the London Olympics, a huge event in London, uh, where everybody understood that in a period the London Olympics, difficult
Ve bunu da birlikte oluşturma yoluyla yapıyoruz. Yani buna örnek olarak mesela, bu çok ilginç bir örnek bana kalırsa. Buna Londra Olimpiyatlarını verebiliriz. Evet, bildiğiniz gibi çok büyük bir etkinlikti ve herkes Londra Olimpi- Olimpiyatları gibi bir etkinlikte e,
food to um, to locations that are uh, that are where happening.
bazı bölgelere yemek ve mal e, ulaşımının, özellikle bu etkinliklerin olduğu alanlara yemek ve mal ulaştırmanın zor olduğunun farkındadır herhalde.
The London Olympics organized together and with companies for
Bu yüzden Londra Olimpik, Olimpiyatları Komitesi, şehir komitesiyle birlikte çalıştı ve ofislerdeki bazı odalara vesaire
rooms in offices where where uh, non-perishable food could be stocked.
e, bozulmayacak yemekler, mallar vesaire e, stoklandı ve bu sayede
Um, about uh, to have stocks around the city of, of uh,
e, şehrin farklı bölgelerinde e, bölgelerindeki e,
in that case, drinks and water uh, available without that truck that so that kind of uh, measures we were I that were
boş yerlere yemek ve içecekler, sular depolandı. Ve bu sayede tedarik zinciri kırılmamış oldu.
example of, of involving stakeholders
Yani bu küçük bir örnek aslına bakarsanız, burada gördüğünüz gibi e, paydaşları da bu süreçlere dahil ediyoruz.
uh, with the uh, um, so we want to increase its capacity to, um, to, um, to shocks.
Aynı zamanda a, a, acil duruma hazırlık yoluyla şoklara yanıt verme kapasitemizi artırıyoruz.
In our activities, we have uh, seven principles that um, are designed by a network uh, of cities, uh, environmental initiatives, um, and these um, these principles are are uh, are complex, specifically in uh, context of mobility.
E, yaptığımız etkinliklerde yedi farklı kategoriye, prensipe odaklandık. Bunu da İ K L E ile birlikte yaptık. Bu prensipler de gerçekten karmaşık prensipler aslına bakarsanız um, kentsel hareketlilik alanında, ama bunların e,
So interesting to see whether uh, uh, has the abilities to these
sizin şehrinizin bu prensiplere uyup uymayacağını ölçmekte işinize yarayabiliyor.
to actually install these mechanisms in your decision making.
Yani bu, bu mekanizmaları da kendi karar verme mekanizmalarınıza eklemekte işinize yarayabiliyor.
And I will.
Bunları tek tek geçeceğim şimdi.
The first one is uh, reflectiveness,
İlki yansıtabilirlik. Burada,
with which we mean uh,
burada demek istediğimiz şey aslında yaptığınız şeyleri ve şehirde olan şeyleri izlemeniz gerekiyor.
um, what is but also what is happening. So you need
Ve bunun ardından bu izleme sonucunda aldığınız verilere göre düşünmeniz gerekiyor.
an uh, from what is uh, happening in the mobility system in order.
Yani bu hareketlilik sisteminde neler olduğunu belirliyorsunuz ve buradan ders çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Um, it also inquires an, an openness and transparency.
Ve burada aynı zamanda e, ortadaki sorunlar hakkında şeffaf olmanız gerekiyor.
So that means that
Yani
where you can openly discuss uh, discuss,
bu sorunları açık olarak e, tartışabileceğiniz bir alan olması gerekiyor. Bunlara verebileceğiniz yanıtları, çözümleri tartışabileceğiniz bir alan olması gerekiyor ve aynı zamanda bu çıkardığınız dersleri zaman içinde unutmamanız gerekiyor.
uh, and also that you that uh, stock of lessons learned, and when new people enter the organization, you also
Ve in, yeni insanlar sizin kuruluşunuza katıldığında bu öğrendiğiniz, aldığınız dersleri de onlara öğretebiliyorsunuz veya bu konular hakkında bilgi verebiliyorsunuz.
change exchange on that have been uh, a more uh, a more um, easy to understand concept is robustness. Eh? It means that
Daha anlaması biraz daha kolay bir e, prensip, dayanıklılık.
place are well constructed and constructed to withstand impacts of disruptions. Um, for road
Burada sağlam mobilite, sağlam hareketlilik sistemleri aksamaların ve tehlike olaylarının etkilerini önemli bir hasar veya işlev kaybı olmadan dayanacak şekilde iyi tasarlanmış ve inşa edilmiş olur aslında.
um, they need to have
Yani buna örnek olarak yol sistemleri, yol ağları verilebilir.
um, that also can translate in your adaptation, structure of the city.
Bu ağların e, dayanıklı olması gerekir ve aynı zamanda bunları
Um, so that is built in a way
um, bunların şehrinizin yapısına uygun şekilde hazırlanması gerekir.
vulnerable for weather, uh, for heat, for cold, uh, et cetera.
Çünkü e, bun yaptığımız, oluşturduğumuz şeylerin e, soğuktan, sıcaktan vesaire gibi doğal afetlerden korunaklı olması gerekiyor.
Um, another quite um, to understand.
In a mobility
Ee, çözüm odaklılık aslına bakarsanız bu hareketlilik sisteminde birazcık e, anlaması zor olabilir.
approach, and where we try to
Burada demek istediğimiz şey e, çok fazla abartmamak, abartma, abartmamamız gerekiyor altyapımızda yaptığımız şeyleri.
overbuild in, in our uh, for
Yani şehirlerimiz için, kentsel hareketlilik için oluşturduğumuz altyapılarda yaptığımız şeyleri çok abartmamamız gerekiyor.
you, you have
Örneğin e, ulaşım için elimizde olan araçları çok abartmamamız gerekiyor.
uh, see in your
Yani burada aslında sistemimizde çok, yani normal zamanlarda kullanmayacağımız bir kapasite oluşturma, oluşturmamız gerektiğinden bahsediyoruz burada ve bu kapasiteyi de kriz anlarında kullanabileceğimizden bahsediyoruz.
uh, additional capacity that you use in normal times, times of crisis. Uh, so this is you really um, we know of, of certain cities, uh, for instance,
Yani bazı şehirlerden, mesela Prag şehrine buna örnek verilebilir.
the transport authority pays
Prag'da böyle bir sistem var. Ee, ulaşım otoritesi, ulaşım yetkilileri e,
transport operator the number of buses available.
ulaşım operatörüne bazı otobüslerin kullanılmamasını söylüyor ve onlara bunun için para veriyor.
There's some of the flood now and then, uh, if every
Çünkü e, tramvay ağlarının bazıları sel alanlarında bulunuyor
uh, and they replace the uh, routes with bus services.
ve tramvay ağlarını otobüslerle değiştirmek için depolarda otobüs saklamaları gerekiyor.
They need additional service, and that comes at a cost. Um,
Ve bu da fazladan para e, ek, para olduğu için e, bunları
to, to manage uh, public transport service.
yek, e, ek kapasite olarak saklıyorlar.
Flexibility, I think that's quite uh, clear. What
Esneklilik konusuna gelirsek bence bu çok açık bir kavram.
to be open to change, also immediate change.
Yani değişiklik için değişikliğe hazır olmanız gerekiyor ve kriz anında e, anında hemen yaşanacak değişikliklere hazır olmanız gerekiyor.
It means that you need to be creative in, in your solutions, uh, using all the available resources at hand.
Um, diğer prensipe gelirsek yaratıcı olmanız gerekiyor. Elinizdeki kaynakları kullanabilmeniz gerekiyor.
Also quite self-explanatory. It means that you
E, kapsayıcılık da aslına bakarsanız çok açık bir kavram.
solutions uh, with thinking of every uh, in your
Yani oluşturduğunuz çözümlerin şehirdeki her grup için uygun bir çözüm olması gerekiyor.
solve a crisis by excluding certain people from
Yani krizleri çözerken bazı insanları e, bu ulaşım ağının dışında tutmamanız gerekiyor.
um, integration
Entegrasyon konusu da çok önemli.
sectors where the urban
Burada sektörler arasında düşünüyorsunuz
might use uh, your um, your uh, might use infrastructures or solutions from others, or
ve kentsel hareketlilik sisteminin farklı sektörlerdeki altyapıları kullanabileceği üzerine çalışıyorsunuz aslında veya farklı sektörlerin sizin altyapınızı kullanabileceği üzerine çalışıyorsunuz ve ulaşım sektörü belki de farklı sektörlere çözümler sunabiliyor.
the transport solutions sectors. Very example in times of
Mesela buna örnek olarak Covid zamanlarında park alanları, park altyapısı, Madrid'deki park altyapısı Covid testi için kullanılmıştı.
infrastructures in for COVID testing. Um, so you could have a, a driving uh, test zone uh,
Yani arabayla gelip testinizi olabiliyordunuz bu park alanlarında.
driving car, um, and there was a whole concept of, of this designing, uh, using off-street parking kind of purpose.
Ve bunun için de e, sokak alanlarında park, park alanları oluşturmuşlardı.
So same thing in, in Rotterdam, where parking infrastructures are used to as water overflows.
Ve aynı şey Rotterdam'da da yaşanmıştı.
So when the,
E, park alanları
when there would be water problems and the pumps would not be able to keep all the city, um, and garages are used as a
fazla suyun e, atıldığı alanlar olarak kullanılıyordu. Şehirsel, şehire sel yaşandığında yer altındaki garajlar bunun için aslında bir tür um,
water, uh, overflow.
çözüm olarak kullanılıyordu.
To speed up a bit, five to um, urban resilience, uh, that we are um, building uh, safe, equitable, accessible, accessible uh, by providing stable, and robust mobility during normal times and crisis.
Biraz hızlanmam gerekiyor, çok fazla zamanım yok. Bu prensipler e, kentsel hareketliliğe uygulandığında dirençlilik aslında normal zamanlarda e, ve kriz zamanlarında sürdürülebilir, entegre, esnek ve sağlam hareketlilik seçenekleri sunarak güvenli, adil ve kapsayıcı erişilebilirliği destekleyen bir sistemdir dirençli ulaşım sistemleri.
It also means we are identifying the risk uh, for
Ve aynı zamanda bu sistemlerde hareketlilik için gerekli e, kaynakları tespit etmemiz gerekiyor.
also what uh, reduction of
Ve bu kaynaklar azaldığında neler yapabileceğimizi, nasıl karşılık verebileceğimizi düşünmemiz gerekiyor.
recourse. Um, so
Yani
an oil crisis, uh, the price of fuel, obviously, one of the resources uh, uh, is threatened.
evet, diyelim bir e, petrol krizi yaşandı ve benzin fiyatları çok yüksek oranda arttı. Burada gördüğünüz gibi bir kaynağımız azalıyor ve bunun için çözümler bulmamız gerekiyor kendi sistemimizde.
So society mobile um, as
Ve bu sayede şehrimizi hareketli, şehrimizin hareketliliğini desteklememiz gerekiyor, buna alternatif oluşturarak.
alternative for expensively fueled, uh, fueled cars, for instance. Uh, in our documentation, and uh, we have in, uh, in
Ee, kılavuzumuzda üç adım bulunuyor. Ee, dirençlilik oluşturmak için üç adım bulunuyor.
uh, enabling resilience and uh, providing a resilient system. Um, and I will go all these elements that have been very by the, the
Ee, dirençlilik planlama, dirençlilik oluşturma ve dirençliliğe destek olma adımları bulunuyor.
share also with uh, later.
Bu belgeyi zaten sizinle paylaşacağız sunumumuzdan sonra.
Um, I think it's important to understand the kind of you you see um, you see happening uh, cities, and
Ama yaşandığını gördüğünüz, şehirlerinizin etrafında yaşandığını gördüğünüz
these crises can be very different.
e, krizler hakkında bilgi toplamanız gerekiyor.
They can be short,
Bu krizler çok farklı olabilir. Bazıları kısa dönem krizler olabilir, bazıları uzun dönem krizler olabilir.
uh, uh, sudden, eh?
E, bazıları tahmin edilebilir krizler olabilir, bazıları ani gelen krizler olabilir.
For climate, the long term,
Mesela burada iklim değişikliğini uzun dönem krizler olarak verebiliriz ama hastalıkları mesela pandemikleri, epidemikleri kısa dönem olarak verebiliriz.
and uh, they can be local or global. So also the impact on human beings.
Bunlar yerel krizler olabilir, aynı zamanda um, küresel krizler olabilir.
So this is something you, you
İnsanların davranışlarını çok farklı şekillerde etkileyebilir ve bu yüzden her şey için ayrı planlama yapmamız lazım.
face.
Ne için planlama yapıyoruz, neyle karşı karşıyayız, bunlara karar vermemiz gerekiyor.
The planning method chosen link resilience to some
Bunun ardından metodoloji oluşturma, metodoloji planlama hakkında çalışmalar yapmamız gerekiyor.
discuss uh, today.
E, SKUP alanında dirençlilik kılavuzu oluşturduk.
But it can also be the other way around. You cities
Bunu da zaten bunun hakkında bugün konuşacağız ama dirençlilik planları üzerinde çalışan şehirlerde
resilience plan is an uh, mobility the, the resilience plan.
Bu dirençlilik planının bir kısmı genellikle hareketlilik konusunda oluyor.
So that will be already in your city in case you have an overall uh, resilience plan going on.
Ve bunu da kendi şehrinize uygulayabiliyorsunuz isterseniz. Yani şu an dirençlilik planlama sürecinde değilseniz bunu uygulayabiliyorsunuz.
Um, you need to have good, you need to monitor to decide which
Sonrasında istatistik toplamanız gerekiyor.
you are or trends uh, keeping an eye on.
İzleme yapıyorsunuz ve sonrasında hangi göstergeler için test yaptığınızı e, karar veriyorsunuz.
And in behaviors, it's
Hangi göstergelere dikkat etmeniz gerektiğine karar veriyorsunuz.
people. Um, also uh, ways of collecting information,
Ve aynı zamanda insanların davranışlarını da izlemeniz gerekiyor. Ve bunun için de insanlardan farklı şekillerde bilgi toplamanız gerekiyor.
uh, complex like uh, survey.
Ve bunlar da bazen karmaşık olabiliyor. Bunlar anketler vesaire verilebilir buna örnek olarak.
Enabling resilience, we are talking about the way we are governing and the partnerships we, we um,
Dirençliliği, dirençlilik, des, dirençliliğe destek olma konusunda yönetişim modellerinden bahsediyoruz.
we, we make decisions, um, cities, and also
Burada aslında karar verme yöntemlerimizden de bahsediyoruz birazcık.
decisions that are
Kendi her şehirde, her şehrin karar verme mekanizması farklı oluyor gerçekten.
that to, uh, to managing a city in times of crisis.
Ve bunlar da kriz anlarında şehir yönetimiyle aslında el ele ilerliyor.
Uh, managing I, the information flow at times of crisis is very important.
Burada kriz dönemlerindeki bilgi akışının ne kadar önemli olduğunu görüyoruz.
Ability warning uh, in real time
Ve ve gerçek zamanlı olarak bu hareketlilik sisteminin nasıl ilerlediğini görmemiz gerçekten neler yapabileceğimiz konusunda bilgi edinmemizin bir yöntemi aslında.
uh, start stand actually providing system and that
Ve son olarak da bu sistemi kullanıma sunmaktan bahsetmemiz gerekiyor.
of infrastructure, um,
Yani altyapı çözümlerinden, altyapı önlemlerinden bahsedeceğiz şimdi.
rail infrastructure, and so the roads, the stations, uh, the, the, uh, the um, but also energy,
Yani e, yollar, istasyonlar, duraklar ve aynı zamanda enerji altyapıları çok önemli hareketlilik için.
very important over time will become even more.
Ve zamanla daha da önemi artacak bu altyapıların.
So to, to fuel, um, for public transport, also time when
Yani petrole, benzine e, erişimin önemi gerçekten azımsanamaz. Özellikle toplu taşımada azımsanamaz ama zaman ilerledikçe hareketlilik alanının elektrikli araçlara yöneleceğini düşünüyoruz.
become more electric for energy infrastructures,
Ve bunun için de dirençli enerji altyapıları oluşturmamız gerekiyor.
mobility.
Özellikle elektrikli e, hareketlilik için.
Digital infrastructure is important. Communication,
Dijital altyapı da çok önemli. Yani iletişim e, araçları çok önemli.
uh, uh, telephone and internet
Yani telefon ve internet ağlarının kriz anlarında e, çalışmasını sağlamamız çok önemli.
very, very for data for managing. Uh,
Çünkü veri toplamamız gerekiyor ve hareketlilik yönetimi için bunlar gerçekten bize çok yardımcı oluyor.
um, we'll talk more about services later in, in more presentation.
Hizmetlerden biraz e, Morgan'ın sunusunda bahsedeceğiz.
Um, we'll, we'll end also with, with a couple of examples
Ve ben de sunumumu bitirmeden önce birkaç örnek vermek istiyorum.
in the field of urban vehicle access regulations.
E, bunları da e,
Just to say that we, we have a very good document uh,
yani şu an şunu belirtmek istiyorum. Elimizde çok güzel bir belge bulunuyor.
that is some guidelines of which uh, been through the project.
Ve bu belge de e, SKUP kılavuzuna uygun şekilde hazırlanmış bir belge.
Um, and we have uh, linked that approach of uh, sustainable urban mobility planning uh, resilient planning concept,
Ve bu sürdürülebilir hareketlilik planlama sürecini aslında dirençli planlama süreciyle birleştirdik ve bu şekilde ilerlemeye başladık.
describing uh, the system is and to adapt itself, uh,
Ya burada bir sistemin kapasitesinin ne olduğundan bahsediyoruz. Bu sistemlerin kendini nasıl adapte edebileceğinden bahsediyoruz.
looking into links
Ve aynı zamanda
to um, between the sustainable urban and ways to be more um, resilient.
ve aynı zamanda SKUP ile daha dirençli olma yöntemleri arasındaki bağlantıları araştırıyoruz.
Um, so I'll so we work also in the document around the seven principles
Ve bu belgemizde, bu kılavuzumuzda daha önce bahsettiğim yedi prensipten de bahsediyoruz.
uh, in the presentation. So I will give an, an example that's maybe not so uh,
Küçük bir örnek vermek istiyorum. Yani bu çok açık bir e, örnek olmayabilir özellikle bu bağlamda ama yine de
in this context, but it's of how cities try to uh, regulate uh, the access of vehicles
bu e, şehirlerin arabaların erişiminin, arabaların şehirlere erişimini nasıl yönettiği hakkında ve park yerleri, park yerlerini nasıl yönettiği hakkında örnekler aslında.
that in relation uh, to uh, resilience and how we can create these.
Ve bunları da dirençlilikle nasıl, bunlar ile dirençlilik arasında nasıl bağlantı kurduklarıyla ilgili de e, örnekler var.
Um, and there's quite a lot of, of uh,
Aslına bakarsanız çok um,
real, very uh, proven uh, and, and real experience in
işlevi kanıtlanmış, gerçekten şu an kullanılan örnekler var.
the field of uh,
Ve bunlar bazı şehirlerde zaten kullanılıyor.
which is a very concrete uh, case.
Özellikle Covid alanında mesela e, çok
Um, but um, so the the idea is that a lot of
gerçekliği belgelerle kanıtlanmış sonuçlarla karşılaştık ve
continental Europe, uh, they have low emissions.
Avrupa kıtasındaki çoğu e, çoğu şehirde mesela emisyon bölgeleri var.
They have other ways of um, uh, city-wide bans, for example, on trucks
Ve bu emisyon bölge, bölgelerinde mesela e, şehrin şehrin her yerinde bazı saatlerde araba, bazı araçların girmesini yasaklıyorlar.
uh, specific time. Um, during the times of crisis, have suspended uh, these, these measures,
Kriz anlarında bunlar e, işlevden kalkıyor ama bu önlemler
uh, reallocated parking space.
için aynı zamanda e,
Okay, um, there we
park yerlerinin yeniden tahsisinden bahsedebiliyoruz.
um, remove parking from the streets to more space forward.
Yani par- sokak alanlarındaki park, park alanlarını kaldırarak yürüyüş ve bisiklet binme için daha fazla alan oluşturabiliyoruz.
Um, the same parking when it was uh, were, were cancelled, uh, where you didn't have to pay for
Ve bunu aynı zamanda park politikalarının iptal olduğu ve park etmek için para ödemediğiniz zamanlarda da geçerli ve bu aynı zamanda daha önceden
to um, because people were uh, to leave their, their houses. They were uh, the cities were on lockdown, uh, so
bildiğiniz gibi insanlar evlerinden çıkamıyorlardı, şehirler
uh, cities uh,
kilit altındaydı ve bu yüzden araç, insanların artık park yerleri için araç araçlarını park etmek için para ödemesi gerekmiyordu.
was uh, parking.
So when we look at, at uh, the system, um, uh, how response with, within the principles of um,
Yani az önce bahsettiğimiz e, sistem ile bu prensipler arasındaki bağlantıdan bahsetmemiz gerekirse,
resilience, um, to give an example, for instance, an uh, of robustness was that uh, times of, of, uh, of crisis, um,
örnek olarak e, dayanıklılık ile arasındaki bağ aslına bakarsanız, kriz anlarında
chose to give priority to um, um, to um, yeah to to moving uh, goods, not to focus on on people, uh, uh, no, not to focus on on people too much, but or on vehicles,
kriz anlarında şehirler e, insan şehir anlarında insanlar e,
uh, the right functions into the city, care and
insanları taşımaktan çok malları ve e, tıbbi malzemeleri vesaire taşımaya odaklanıyorlar.
uh, et cetera. Um, I think flexibility was a was a very big uh, development.
Esneklik e, konusunun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Uh, switch off uh, park or turn on parking management measures.
Yani istediğiniz zaman e, park yeri e, önlemlerini etkinleştirebiliyorsunuz.
You can adapt. You can can be that is
Bunları adapte edebiliyorsunuz veya esnek bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz.
open other spaces for storage um, temporarily.
E, veya farklı alanları park yeri olarak e, belirleyip geçici olarak diğer park yerlerini kapatabiliyorsunuz.
Um, integration uh,
Entegrasyonun da çok önemli bir faktör olduğunu düşünüyorum.
example of using parking infrastructures uh, for other functions, but also
E, park yeri, park altyapısını farklı işlevler için kullanmaktan bahsetmiştim ama isterseniz bunları iklim için e, farklı
uh, for weather uh, events and using underground parking as uh, water basins,
sebepler için, örneğin işte sel zamanlarında su suyu atmak için kullanabiliyorsunuz.
infrastructural. Um, but also, yeah, the resourcefulness uh, is important we look at the
E, sonrasında çözüm odaklılık konusuna geldiğimizde bu da çok önemli. Madrid örneğine bakarsanız mesela
all services in the city, including the parking uh, were assigned
<clears throat> şehirdeki eski hizmetler, e, park ofisleri vesaire
forms of how their um, infrastructure and
kendi altyapılarını ve kendi kaynaklarını bu krizi çözmek için nasıl kullanabilecekleri konusunda e, beyin fırtınası yapmak için kullandılar.
solve the crisis and as uh, temporary test centers, to give up parking for cars or logistics and healthcare.
Ve park altyapılarını geçici test alanları olarak kullanma fikrini türettiler.
Uh,
Ve bu alanları e, sağlık ve lojistik için kullanmaya karar verdiler.
um, and then um, yeah, inclusivity also an
Sonrasında kapsayıcılık konusuna gidiyoruz. Bu da bildiğiniz gibi önemli bir faktör.
time of crisis. Um, what, for instance, the cost of parking.
Yani kriz anlarında bu e, park alanı fiyatlarının ne kadar olacağını belirlemek falan filan vesaire.
So uh, to conclude on, on this measure, uh, more information these concrete measures, parking management, but also
Bu önlemler konusunu kapatmak kapatmamız gerekirse e, bu önlemler hakkında biraz daha bilgimiz var.
uh, mechanisms or pedestrian zones.
E, yaya alanları, alan erişimi vesaire gibi bu bilgileri size paylaş, sizinle paylaşabiliriz isterseniz.
Um, you can this information in a link also Um, I think the idea to um, Uh, to not forget um, the kind of measures S U M P is also very important to make sure
Bana kalırsa burada asıl yapmamız gereken şey bu tarz önlemlerin SKUP kapsamında çok önemli olduğunu unutmamak.
measures like regulating and restricting access and or
Ve erişimleri yönetim, erişimi yönetmenin ve e, kısıtlamanın ve aynı zamanda park alanlarını organize etmenin de çok önemli olduğunu ve özellikle kriz anlarında sizi çok yardımcı olacağının altını çizmek isterim.
uh, of crisis. Very brief my introduction to a complex topic.
Ee, çok karmaşık bir konuya kısa bir giriş yaptım aslında.
We'll more from uh, Morgan about
Burada şimdi Morgan bize bu konu hakkında daha fazla bilgi verecek ve diğer önlemlerden bahsedecek.
urban mobility system.
Ve aynı zamanda bunları e, dirençli hareketliliğin nasıl katkı yaptığını
Sharing, and I will so
Uh, thank you, Ivo.
söyleyecek. Çok teşekkürler Ivo.
Uh, it was very